İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Xiaomi'nin HyperOS güncellemesiyle beraber gelen yeni duvar kağıdı, kilit ekranı stilleri hakkında konuşacağız. Buradan ayarlar kısmından duvar kağıdı kısmına giriyoruz. Buradan kilit ekranı stili kısmına giriyoruz. Buradan istediğimiz stili seçip özelleştirebiliyoruz. Duvar kağıdı kısmından yerel fotoğraf seçerek istediğimiz şekli oluşturabiliyoruz. Aynı şekilde alt kısımda istediğimiz özelleştirmeleri de yapabiliyoruz. Galerimizde kayıtlı olan herhangi bir resmimizi seçip istediğimiz görünümü oluşturabiliyoruz. Bu şekilde ayarlamalar yapabiliyoruz. Bununla beraber her zaman açık ekran kısmında da daha fazla değişiklikler yapabiliyoruz. İstediğimiz özel resmi buraya ekleyip başka ikonları da buradan ekleyip düzenlemeler yapabiliyoruz.